Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz şiir ve zihniyet. Zihniyet, belirli bir görüş, inanç ve alışkanlıkların etkisiyle meydana gelen düşünce tarzıdır. Şair de belli dünya görüşüne sahip bir insan olduğu için gençler bu durumu ne yapacak? Mecburen yazdığı eserine, eserinden kastımız şiirlerine yansıtacak. Her şair yaşadığı dönemin dolayısıyla arkadaşlar sosyal, siyasi, ekonomik, askeri, idari bütün ortamından beslenir diyoruz. Eserlerinde az veya çok bu unsurların etkisi görülür. Bakarsak arkadaşlar aşağıda şema şeklinde değerlendirdik. Şemamıza bakalım. Baktığımızda arkadaşlar zihniyet kelimesini birçok kavram, birçok konu besliyor. Hemen bakarsak sırayla eğitim anlayışı, öğretim anlayışı, siyasi, sosyal düşünce ve olaylar, askeri, ekonomik unsurlar, yaşam tarzımız yani adalet, geleneğimiz, göreneğimiz, modaya bakış açımız, dünyaya, hayata bakış açımız, dini algılayışımız, yaşayış biçimimiz, insanlar arası ilişki, bu ilişkinin düzeyi, yine sanatsal, estetik zevk anlayışı ve dönemin bilim teknik düzeyi bizim zihniyetimizi besleyen unsurlardır arkadaşlar. Yani dolayısıyla zihniyet bu unsurları bünyesinde barındırır. Şairin de belli zihniyete, belli dünya görüşüne sahip bir insan olduğu için mecburen yazdığı şiirini, zihniyetini yansıtır diyoruz. Zihniyet bu şekilde arkadaşlar. Temaya bakarsak her edebi eser okura bir mesaj vermek için yazılıyor. Bu bir roman olabilir, bu bir şiir olabilir. İlla şiir olmak zorunda değil. Bir hikaye de olabilir. Özünde ne vardır? İnsana bir mesaj vermek, okuyucuya bir mesaj vermek vardır. Biz şiir bağlamında bakıyoruz. Şiir düz yazıya kıyasla duygu ve hayallerin yoğun olarak işlendiği türdür. Bu duygu, düşünceler, hayaller şiirin temasını oluşturduğundan şiirin konusu soyut bir kavramdır diyoruz. Soyut kavram neydi? Yani beş duyu organımızla algılayamadığımız kavramlardı arkadaşlar. Şiirde belli başlı temalar şunlardır. Hepimizin bildiği üzere şiirler niçin yazılır? Ya sevgili ya aşk konusunda yazılır. Güzellik, ayrılık olabilir, tabiat, savaş, barış, özgürlük. Daha bunun üzerine bir sürü kavram ekleyebiliriz. Yani aklımıza gelebilecek her türlü konuda biz şiirlerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz yine temadan arkadaşlar. Bazen herhangi bir şiirde her birimde farklı bir tema var gibi gözükebilir. Bununla beraber bu temalardan özellikle biri ana tema olarak öne çıkar ve diğer temalar ana konuyu besler ve destekler.
Tema bir veya birkaç kelimeyle dile getirilebilir. Bununla birlikte özne ve yüklemden oluşan kısa bir cümle kurmak temanın bulunması için yardımcı olacaktır arkadaşlar. Örneğin şöyle diyebiliriz. Mutluluk yerine deriz ki mutluluk yetinmektir veya aile sevgisi yerine aile sevgisi bazen fedakarlık gerektirir gibi cümleler kullanarak aslında biz ana temayı bulmak hem de açıklamak bakımından yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Önemli dikkat etmemiz gereken şurada arkadaşlar, soru gelebilecek kısmı burasıdır. Tema ile konuyu karıştırmamamız gerekiyor. Tema nedir, konu nedir? Birçok yerde hocam tema ile konu aynı şey diye alıyor öğrenciler ama maalesef ki yanlış arkadaşlar. Bir kere konu dediğimde şiirde ne anlatıldığı konuyu oluşturuyor. Metnini için kaleme alındığı ise temayı oluşturuyor arkadaşlar. Tema şiirin ahenk unsurlarından ayrı asla düşünülemez. Şurada bir şiir örneğimiz var arkadaşlar. Şiir örneğine geçmeden önce birkaç kelime de arkadaşlar ben söyleyeceğim. Konu bir yazıda temanın sınırlandırılmasıdır. Daha somut hale getirilmesidir arkadaşlar. Öyleyse metin veya yazıda şunu söyleyebilirim. Tema genel, tema ise konuya göre daha özeldir diyebiliriz. Tema soyut bir düşüncenin daraltılarak somut hale getirilmesidir arkadaşlar. Temaya bazı kaynaklarda tem de denilebilir. Yani hani bir metnin temi denilir. Yani temasıdır aslında kastedildi. Tema daha ayrıntılı şekilde işlenilir arkadaşlar konuya kıyasla. Ya konu geneldir. Tema ise daha özeldir. Bunu ayrıntılı bir şekilde işlenilmiş halidir arkadaşlar. Şöyle söylersek tema anlatımda dile getirilen duygu, düşünce ve hayaldir. Kısaca özeti budur. Tekrar ediyorum, tema anlatımda dile getirilen duygu, düşünce, hayaldir. Konu ise temanın belli bir bağlamda kişi, yer, zaman ve durum bildirerek daha somut hale getirilmiş, anlatılmış halidir arkadaşlar. Bir örnek verecek olursam mesela bir hoşgörü var arkadaşlar. Bir de Mevlana'da hoşgörü. Şimdi bakarsak hangisi temadır, hangisi konudur? Hoşgörü daha soyut değil mi arkadaşlar? O zaman soyut olana ben tema diyorum. Konu ise Mevlana'da hoşgörü, konumuz budur. Bir de diğer örneğe bakarsak birisi özgürlük, diğeri de dünyada basın özgürlüğü. Hangisi temayı oluşturur? Baktığımda hangisi daha soyut kavram? Tabii ki özgürlük. Özgürlüğe tema diyoruz. Dünyada basın özgürlüğünü ise konu diyoruz arkadaşlar. Konumuyla temanın ayrımı bu şekilde. Bu kısımları dinledikten sonra not alınız. Şimdi şiirimizi inceleyelim.
Şiirimizde Yahya Kemal'in bir şiirini aldık. Şiirimize bakarsak arkadaşlar. Kandilli yüzerken uykularda, mehtabı sürükledik sularda. Bir yoldu parıldayan gümüşten, gittik bahis açmadık dönüşten. Hülya tepeler, hayal ağaçlar, durgun suda dinlen yamaçlar. Mevsim sonu öyle bir zaman ki, garip bir musikiydi sanki. Gitmiş kaybolmuşuz uzakta, rüya sona ermeden şafakta. Baktığımızda Yahya Kemal'in Gece isimli şiiri. Şiirin konusuna bakarsak arkadaşlar, Kandilli açıklarında gece yapılan bir sandal gezintisi değil mi? Konumuz bu. Bakın gayet somut. Soyut, kesinlikle soyut bir düşünceye yer verilmemiş. Demin söylediğim kısa özeti aslında burada görüyoruz değil mi? Bir gezinti, bunu görebiliriz. Daha somut hale getirilmiş. Bakın mekanı da belli, zamanı da belli. Ben biraz önce size ipucu verirken ne demiştim? Konu, zaman, mekan gösterilerek o soyut düşüncenin aslında somutlaştırılmış halidir demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da ne diyor? Kandilli açıklarında gece yapılan bir sandal gezintisi. Olayım ne? Gece yapılan bir sandal gezintisi. Mekanı belli, zamanı belli, olay belli. O yüzden bu konuyu oluşturuyor. Temaya baktığımızda tabiat güzellikleri karşısında verilen haz ya da şairin Kandilli gezisinden aldığı haz aslında temamızı oluşturuyor. Bakın haz diyor, mutluluk diyor. Bu gibi şeyler arkadaşlar soyut, bildiğiniz üzere somut değildir. Dolayısıyla böylece temayı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.